Nisan'dan herkese iyi günler. Yurt dışı pazarı için hazırlamış olduğumuz enerji depolama sistemlerimiz, 11 kW akıllı paralellenebilir invertörlerimiz. Burada özel bir sistem yaptık. 10 kW ve 5 kW. İki ayrı farklı aküyü 15 kW olarak paralelleyip birbirlerine bir enerji dolabı hazırladık. Bu enerji dolabımızın yine firmamız tarafından hazırlanan orijinal DC sigortalarla solar girişleri, aynı zamanda AC çıkışını sigorta olarak belirledik. Bunu müşterimizin talebi doğrultusunda yaptık. Akülerimiz sürekli olarak standartları stoklarımızda bulunan 51.2 volt 200 amper yani 10 kW ve 51.2 volt 100 amper 5 kW, toplamda 15 kW olarak enerji depolama sistemi olarak tasarlanmaktadır. Bu ürünlerimizde müşteri talebine göre 20 kW, 30 kW, 100 kW'a kadar low voltaj yani 48 volt batarya girişi olan her invertörle haberleşmeli ve uyumlu olarak çalışmaktadır. Bu sistemleri elektrik kesintilerinde online UPS gibi ya da jeneratör gibi çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda solar girişlerinden solar panellerle destekleyip evimizi tamamıyla güneş enerjisi sistemleriyle de besleyebiliriz. Hepinize iyi günler diliyorum. Herkese bol müşteriler, bol kazançlar diliyorum.